Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda yetersiz bataryadan Selman'ın kardeşi var. Benimle vs atmak istedi. Evet. Eymen video selam de.
Hemen video selam diyecek.
Selam.
Oğlum bir şey diyeceğim. Sizin sessiz gelmiyor. Dur şey gruptan çıksana ya. PlayStation gruptan. Dur gel gelecek şimdi. Karpuzu kestim. Ne? Gel gel. Heh.
Başlattı mı?
Gel yanıma.
Geldim.
Bak buradayız.
Dur geliyorum.
Bak buraya gireceğiz.
Tamam. Hadi gel.
Dur şimdi. Buraya geldin ya, hiçbir şey yapma şu an.
Girdim bile.
Hiçbir şey yapma şu an, tamam mı?
Hı hı.
Şu an sadece silah falan al böyle. Ee, Selma sen yardım et.
Silah.
Sen Selma yardım et. Selman trap yok. Selman. Selman.
Ya onu ben alsaydım.
Selman yardım etsin sana, dur. Burada değiştirebiliyorsun her şeyini. Selman'a söyle bana silah seçti. Selman! Şşş.
Abi.
Ne?
Seni çağırayım.
Oğlum şu çocuğa yardım etme, silah filan alsın. Sen aldır bunu.
Kazandınız.
Ne?
Şu, şu e, Eymen'e silah filan seçtir. Bilmiyor ya.
Yemin dedi orada.
Sana ne?
Oh yeah.
Ne yapalım?
Onu değiştirme.
Var kadar.
Varsa zaten olacak.
Var bak. Ha bak bu silahlar iyi silahlar, tamam mı?
Oğlum çocuğa efsane filan al.
Oğlum hepsi efsanevi zaten.
Emin misin?
Al Eymen.
Bekle dur lan, çıkma öyle. Gel buraya. Allah'ım ya, in oradan.
Eymen al şunu, şunu al. Şunu al şunu.
Neyi?
Yanıma gel. Yanıma gelsin.
Efendim? Geliyorum dur.
Dur bak önümde dur.
Gel.
Duva- duvara yapış. Diğer duvara yapış.
Yapıştım.
Diğerine.
He. Tamam.
Gel buraya gel, yapış duvara.
Ah, tamam geldim. Neyse dur.
Gel yapış duvara yapış.
Oğlum.
Dibine gir duvarın.
Yapış.
Duvarın dibine gir. Ha. Şimdi üç deyince sen benim tarafıma gideceksin, ben senin tarafına. bir, iki, üç.
Abi ama ya.
Çok ping var bende ya. Çok kötü pingim var.
Buradan aşağı inersen ölürüm. Anam.
Hı, geldim sınıra.
Ay özür dilerim, özür dilerim. Yanlışlıkla yaptım.
Ya.
Gerçekten yanlışlıkla yaptım, sayılmıyor.
Bekle o zaman. Yanıma gel.
Dur. Geldim. Dur geliyorum.
Ne oldu anne?
Heh tam geldim. Geliyorum.
Alo.
Heh geldim be.
İyiyiz.
İyiyiz.
Gel.
Bir dakika şunu.
Sen nasılsın?
Git tamam yapıştım.
Üç.
Ne?
Ben git. Şöyle.
Ee, giyeceğim birazdan. Tamam giyiniyorum.
Arkadaşlar pingimi görüyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi sürekli sürekli ping. Gördüğünüz gibi. Normalde iyi build yaparım.
İbrahim benim şuraya kadar gitmiyor. Ha, tamam.
Çok rezalet bir geliş yaptım ya. Alt kırmak falan yok. Yoksa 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 build fight'ından olur.
Ya abi ya. Tamam alt kırmak. Bir dakika ben senin yanına geliyorum. Ben senin yanına geliyorum oğlum. Ben yapa yapamıyorum.
Ben seni vururum ki.
Yanımızda durun.
Ben seni burada vururum ki.
Ya bir dakika bu.
Gelsene.
Geliyorum bir dakika.
Gel gel seni vuracağım. Sen niye buraya geliyorsun ki? Yürek mi yedin yani?
Ya.
Ananı. Ya ben niye oraya kırıyorum ya?
Şimdi gel e, tekrar duvara yapış.
Sen.
beşte biter bir sıfır.
Aha.
Resetleyelim burada. Ha, direkt devam edelim. Aynen direkt devam edelim. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum ben.
Oğlum yukarı ya. Yukarısı gıcık oluyor bana. Sen galiba. Oğlum sen buraya yapmışsın belli.
Ne olacak oğlum? Alt kırıyorsun, alt kırıyorsun, alt kırıyorsun.
Alt kırma var mı?
Yok ama sen alt kırıyordun daha demin.
Kırmıyorum oğlum.
Sen neredesin? Aa gördüm. Ben, elimde sniper yok.
Ama şimdi görelim.
Geliyorum yanına.
Gel. Ne yapayım?
Aziz Allah.
Bir dakika silah alayım da alam. Bu değil mi?
Sen silah zaten yok muydu ya? Ben buradayım.
Bir dakika dur. üç, iki, bir deyince başlayacağız.
üç, iki, bir.
Dur lan. Şimdi ben ne diyorum sen ne diyorsun ya?
iki sıfır. Gel yanıma.
Her yeri kırıp yeniden mi başlıyoruz?
Aynen sen. Ben hiç o duvar koymakla falan uğraşmayacağım, gel.
Üf be yeniden başlayalım.
Ama iki sıfır hala. Ben yeniyorum.
Hadi. Ah be.
Nerede lan bu?
Kendimizi.
Geleyim mi?
Dur lan.
Abini yendim, seni de yeneceğim. beş sıfır, abini beş sıfır yendim, seni de beş sıfır yeneceğim. Eymen.
Hı.
Abini beş sıfır yendim, seni de yeneceğim.
Çok korktum.
Bu build'i kim yaptı, sen mi yaptın? Yoksa bu önceden mi vardı? En azından az çok build yapmayı biliyorum.
Üf. Anana biri bana sıkıyor.
Küfür etme lan.
Nereden sıkıyor oğlum? Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Arkandan.
Ya ben arkaya baktım yoktu.
Yo. Gel yanıma üç sıfır. Gel yanıma üç sıfır. Geliyor mu?
Lan ne yapıyorum?
üç sıfır gel.
Oğlum öyle başlamayalım. Hemen dalalım işte be.
Aa, build fight'ın amacı bu. Neyse, yanlış yaptım zaten. Neyse gel.
Bir dakika dur.
Sen istiyorsan hemen dalabilirsin bana ama ölürsün.
Hı.
Eymen aksesuar çıktı.
Ne aksesuarı?
Eldiven savurgaç. Ne bir aksesuar mı ne varmış?
O...
O çıktı.
Bir denesene. He! Atıyor onunla.
Böyle atın ya adamlar, o çıktı.
Hı.
Vallahi çıktı.
Tamam.
Selman videodayız, karışma. Aa, aa, aa.
Korkak. Kaç, kaç beni öldürecek. Kaç!
Nasıl ya?
Bay bay ben gittim.
Sen daha demin bana vurdun değil mi lan? Ben beş var ya, çok çabuk bitecek video.
Hayır, vurma. Ay, öyle yok, öyle yok. Öyle yok, öyle yok. Öyle yok. Ya da var. Bir dakika.
dört sıfır.
İbrahim bir dakika ben geliyorum. Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar yüzde yüz abisini çağırıyor. Aha cidden çağırıyorlar. Sonra ben oynuyorum diye kandıracak işte ama yapamayacak işte.
Hı, geldim.
E, abin oynuyor değil mi?
Aa, ben oynuyorum.
Abin yemin et.
Yemin ederim.
Tamam gel yapış duvara.
Hı hı. İbrahim yanıma gelsene, beni takip et.
Hayır.
Ne olur bak sana bir şey göstereceğim.
Aa, bu ne?
Sana silah göstereceğim.
Bu nasıl bir yapıyor böyle?
Güzel silah göstereceğim sana.
Öldü şeyim. Aa kötü bir şey oldu. Gel lan seni öldüreceğim. Ki video bitsin.
Vallahi. Ya! Öldüm.
Biraz zevklendire zevklendire öldüreceğim. Bak şimdi hazırsın. Ay!
Ay.
Trap yok.
Ay.
Trap koymuş. Trap koymuş hile.
Ya oğlum dur ya. Daha maç değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar kazandım. Trap koymuş işte gördüğünüz gibi hile. Bu, bu bugünlük bu kadardı. Ee, Selman'ın kardeşini yendim. Yetersiz bataryanın. Daha fazla video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Biz, bizim abim
beş sıfır arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Bay bay.
abim abimle video söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
He, abimle videolar gelecek umarım.
Evet.
Şey öde, ödevler yapılırsa galiba gelir.
Tamam.
Bilmiyorum.